Kadınlar için sihir doğru erkeği beklemektir. Erkekler için sihir doğru kadını durmadan aramaktır. Bu kulağa bir hoş geliyor olabilir. Eğer bu kulağınıza hoş geliyorsa peri masallarına maruz kalmışsınız ve etkileri <laughs> hala sürüyordur maalesef. Çünkü peri masallarına baktığımız zaman sembolik ve mitsel seviyede işleniyor olsa da eril ve dişil cinsiyet, kimlik rollerimizi öğreten savlar tabii sıkıntılı işleniyor. Örneğin Kül Kedisi'ne bakıyoruz. Prensi bekliyor, ayakkabı bekliyor. Pamuk Prenses'e bakıyoruz. Yedi cücelerle birlikte bir prens bekliyor. Tabii Uyuyan Güzel'e bakıyoruz. Bakın burada çok ciddi bir şekilde nekrofili eğilimi var. Yani ölü birini öpmekten hoşlanacak bir prens bekleniyor. Ya da işte kurbağayı öpüp prense dönüştürecek bir prenses. Erkekler açısından baktığımızda erkek ejderhalarla savaşan, karanlık ormanlara dalan ve sonunda prensesi bulan ve bundan emin olan kişi tek bir kişi için harekete geçiyor. Tek bir kişi için savaşıyor ve arayışta. Aslında etkileri hepimizde var. Maalesef yetişkin olduğumuzda da bu eğilimler romantizm olarak işleniyor.